Merhaba, Ev Stüdyo'dan ben Tayfun. Bugün pek neşeli değilim. Çünkü ekonomik olarak geldiğimiz nokta ne tat bıraktı ne tuz bıraktı. Müzik benim için tutkuydu. Şu anda sadece tutu kaldı. <laughs> Yani gerçekten ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Yeni başlayan arkadaşlara yol gösterirken hangi ekipmanları önereceğimi bilemiyorum. Çünkü ucuz diye tavsiye ettiğim ekipmanlar 2 ay öncesinde bugün 2 katına çıktı. Tabii bu konuyla ilgili distribütörleri de suçlayamam. Çünkü kurun durumu ortada. İthalatçıları suçlayamam. Kurun durumu ortada. Yani neredeyse 2-3 kat her şey arttı. Yani tuvalet kağıdından tutun şekere kadar, yağa kadar her şey arttı. Dolayısıyla bizim stüdyolarda kullandığımız ekipmanların da hepsi yurt dışında üretiliyor. Hepsi ithalat ürünü. İthalat ürünü olduğu için de hem yüksek vergiler ödüyoruz hem kurdan çok etkileniyoruz. Sadece ekipman anlamında değil, yazılım anlamında da aynı sorunlar mevcut. Bugün satın aldığımız tüm yazılımlar neredeyse dolarla, euroyla. Pluginler aynı şekilde. Mikrofonlar, ses kartları, kulaklıklar, aklımıza gelebilecek her şey döviz kuruna bağlı durumda. Bu da bizim elimizi kolumuzu bağlıyor. Ben bu yola çıkarken, ev stüdyosunu kurarken amacım şuydu. Edindiğim bilgileri, tecrübeleri Türkiye'de yaşayan gençlere, benden yaşça daha küçük insanlara 1-0 önde başlayabilsinler diye tecrübelerimi aktarmaktı. Çünkü Türkiye'de benim gördüğüm şuydu. Birisi bir şey biliyorsa kendine saklıyor. Neden? Pastadan diğerleri pay almasın diye. Ben bu vizyonu yıkmak için açıkçası yola çıktım. Çünkü bana bugüne kadar bu konularla ilgili yardımcı olan hiç kimse çıkmadı. Belki çevremde vardı, belki çevremde bu işleri bilen insanlar yoktu. Hiçbir fikrim yok ama ben kendi kendime edindiğim tecrübeleri en azından birileriyle paylaşayım ki yurt dışında çünkü tecrübe aktarımı diye bir şey var. Gelecek nesillere bir adım daha önde başlasınlar diye. Ben de bunu Türkiye'de yapmaya çalıştım. Hiç eğitim alacak olanağı olmayan arkadaşlarımıza, hiç kursa gidemeyecek olanakta olan arkadaşlarımıza amacım yol göstermekti, fikir vermekti. İşte bunu nasıl yaparım dedim. Ekipman incelemeleri yaparım. Öğrendiğim kadarıyla, bildiğim kadarıyla, bildiğim konularda eğitimler yaparım. İşte Studio One dersleri gibi mix dersleri, mastering dersleri, parçalarınızı Spotify'a nasıl yüklersiniz gibi içeriklerle en azından bu işin eğitimini alamayacak olan arkadaşlarımıza bir nebze olsun Türkçe kaynak yaratabilmekti amacım. Şimdi geldiğimiz bu noktada o kadar her şey sarpa sardı ki ben yeni başlayan birisine nasıl ekipman önereceğim hiçbir fikrim yok. Yani 2 ay önce ucuz diye tanıttığım ses kartı bugün 2 katına çıktı. Hiçbir şey elimden gelmiyor. Yani ben de maaşlı olarak farklı bir sektörde, farklı bir şirkette çalışıyorum. Yani müzikten geçimimi kazanmıyorum çok şükür. İyi ki kazanmıyorum. Çünkü gerçekten müzisyen olmak bence Türkiye'de çok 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 zor. Yani bir oyunu ekstremde, brutalde oynamak gibi bir şey. Bence Türkiye'de müzisyen olmak. Ama müziğe o kadar dediğim gibi tutkuyla bağlıyım ki ben bugüne kadar müziğe yatırdığım her paraya Psikolog ücreti gibi baktım açıkçası. Müzik benim terapim diyerek yatırım yapmaya devam ettim. Geldiğim bu noktada da gerçekten artık daha fazla ekipmana ihtiyacım yok. Elimdekilerle uzun yıllar müzik yapabilirim. Tabii ki başına bir şey gelmezse. Başına bir şey gelirse zaten yerine artık koyamayacağız. Şimdi bu videoyu yapmamdaki amaç videonun başında da bahsettiğim gibi sizlerin içini karartmak değil. Peki size ne söylemek için ben bu videoyu kayıt altına alıyorum? Birincisi, geldiğimiz ekonomik koşullardan ötürü elinizdeki ekipmanın kıymetini iyi bilin. Yani kesinlikle şuna sevinmeyin. İşte geçen ay gitar aldım, 2 katına çıktı. Geçen ay ses kartı aldım, 3 katına çıktı. Bunlara sevinip elinizdeki ekipmanınızı satmayın. Çünkü bugün pahalıya sattım dediğiniz şey yarının ucuzu. Yani yarın bu paralara bu ekipmanları alamayacağız. Alamayacak duruma geldik artık. Dolayısıyla ekipmanınıza sahip çıkın demek istiyorum. Yani daha fazla müziğe yatırım yaparsınız, yapmazsınız. O sizin gelirinize ve tutkunuza bağlı olan bir şey. Ama elinizde en azından minimal bir setup varsa bunu upgrade etmeyi bence şimdilik erteleyin. Yeni başlayacak arkadaşlarımıza dediğim gibi ekipman önerisinde maalesef bulunamıyorum. Artık bütçelerinin el verdiği ikinci el ekipmanlara yönelebilirler. Veya işte sıfır ürünlerin en ucuzlarına taksitle girebilirler. Ama yani her şey bence ederinin çok üzerinde rakamlara çıktı artık. Yani bir mikrofon için örneğin işte 2 ay çalışmamız gerekiyorsa şimdi 20 ay çalışmamız gereken bir dönemdeyiz. Dolayısıyla bunun kararını yine sizler vereceksiniz. Daha önce ikinci el ekipman alımı ile ilgili yapmış olduğum bir tane video var. Ona göz atabilirsiniz. İkinci el ürün alırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bir, elinizdeki ekipmanlara sahip çıkın. İkincisi, bir süreliğine upgrade isteklerinizi birazcık erteleyin bence. En azından ekonomik olarak bir önümüzü görelim. Ondan sonra yine ekipmanlarınızı güncellersiniz, daha iyi ekipmanlarla değiştirirsiniz. Şimdi ev stüdyosunda genelde ürün incelemeleri oluyor biliyorsunuz. Şimdi bu ekonomik koşullarda ben artık ürün alamayacak noktaya geldim. Bunu da utanmadan söylüyorum çünkü bunda utanılacak bir şey yok. Neden yok? Çünkü ben maaşlı çalışıyorum. Yani benim maaşıma bir senede %50 zam gelmiyor. Böyle bir imkan yok. İhtimal yok ki birçok ekipmana %100'ün üzerinde zam geldi. Dolayısıyla ben kendi adıma yeni ekipman almayacağım. Türkiye'de de 5 tane distribütör var. Büyük ithalatçı var. Bunlardan sadece Kompel bana ürün gönderiyor. Hatta bazen kızıyorsunuz işte sen de iyice Kompel'in kanalı oldun. Kompel'in ürünlerinden başka bir şey tanıtmıyorsun. Yapacak bir şey yok çünkü sadece onlar ürün gönderiyor. <laughs> Yani o yüzden artık sizlere yeni ekipmanlar tanıtamıyor bile olsam eğitim tarafına birazcık daha ağırlık veririz. İşte DAW'lar üzerine eğitimler olur, mix üzerine, mastering üzerine eğitimler olur. Bu konuyla ilgili isteklerinizi de bu videonun altında benimle paylaşırsınız. Ona göre ilerleyelim istiyorum. Tabii ki ekipman tanıtımları yine gelir. İşte çok yakın bir arkadaşım ekipman almıştır. Onu yine incelerim ben sizler için. Sizlerden de bana ekipman gelmesini istemem. Bunun altını özellikle çiziyorum. Çünkü bireysel olan gönderileri kabul etmek istemiyorum. Bunun iki tane sebebi var. Birincisi, o ekipmanın başına bir şey gelirse onun sorumluluğunu almak istemiyorum. İkincisi de Yani sizin tercih ettiğiniz bir ürünü eminim ki çok güzeldir. Ama bu kanala destek vermeyen firmaların ürünlerini artık tanıtmak istemiyorum. Tanıtmama kararı aldım. O yüzden yani sadece yakın çevremde işte yeni bir ekipman edinen veya onun halihazırda kullandığı ekipmanlar varsa onları sizler için yine inceliyor olurum. Elime ekipman geçtikçe yine sizler için inceliyor olurum. Dediğim gibi biraz daha eğitim tarafına kayarız işin. Biraz daha neler yapabiliriz kısmını konuşuyor oluruz önümüzdeki günlerde. Güncel durumumuzu bir masaya yatıralım istedim. Hem de birer arkadaşım olarak sizlerle dertleşmek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalın devamlılığı için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca Ev Stüdyo'yu Instagram üzerinden de takip etmeyi unutmayın. Bu video çektiğim en zor videoydu. O yüzden altında fikirlerinizi yorum olarak benimle paylaşın. Videoyu beğenin, diğer arkadaşlarınıza da gönderin. Neler yapabiliriz yorumlarda konuşalım. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın.